Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber çok zevkli bir konu olan açılar konusunu işleyeceğiz. Şimdi muhtemelen siz merak etmişsinizdir, öğretmenimiz böyle bir şey çizmiş diye. Bu iletki bizim açı ölçmemize yarayan bir alet. Bu normalde hazır olarak satılıyor. Ama benim şu an halihazırda evimde olmadığı için ben de kendime böyle bir iletki hazırladım. Siz de isterseniz hazırlayabilirsiniz. Böyle bir şekil kesip sonra şuraya bir başlangıç noktası sıfır noktasıdır burası. Burayı yazdıktan sonra tam karşısına 90, tam karşısına diklemesine 90 ve devamında şöyle 10'dan 180'e kadar bunu çizebilirsiniz kendinize. Ben şöyle kenara alayım ve ilk önce açı nedir? Nasıl ölçülür? Nedir bu? Hemen bir görelim. Şimdi açı konusuna başlayacak olursak bizim iki tane düzlemimiz var. Bu iki tane, hatta düzlem demeyelim buna, kol diyelim biz buna. Bu bizim iki tane kolumuzun biz şöyle mesela şöyle bir kesiştikleri nokta olacak. Nerede kesişsinler? Mesela şöyle kesişsinler. Nasıl kesiştiler? Bakın birbirlerini şuradan kestiler değil mi? Bu kesiştikleri nokta bizim aslında başlangıç noktamız. Bu başlangıç noktasından açımız başlıyor. Bakın böyle açımız başlıyor. Peki başlangıç noktası ortak iki ışının demiş. Ortak iki ışın derken aslında şu kollarımızın adı bizim ışın ve bu şekilde ok işaretiyle devam ediyor anlamında bize bir çizilir kollarımız. Bu iki ışının, yani iki kolun birleşmesiyle şu aradaki kısma biz açı diyeceğiz. Yani iki kolumuzdan birleşip şu kesiştiği noktadan kesişecek. Sonra şu iki kolun arasında kalan yere biz açı diyeceğiz. Peki bu açılar, bakın şöyle size çizdim. İki tane kolum var. Bir başlangıç noktam var. Peki ben bir önceki konularımdan hatırlıyorum ki bir kesiştiği yer varsa, bir nokta varsa ben oraları genelde isimlendiriyorum. O zaman hadi gelin sizinle bunu da isimlendirelim. Kübra hocamızın isminden yola çıkarak harflendirme yapalım. Mesela şöyle K, B ve R şeklinde sessiz harflerini alayım. Ben bu şekilde iki koluma ve başlangıç noktama isimlendirme yapıyorum harfle. Sonra peki ben bu açım neresiydi? İki kolumun arasındaki kalan şu kısma da ben açı diyordum. Ve ben bunu iletkiyle, yani biraz önce gösterdiğim aletle ölçeceğim. Şurayı sıfır noktasına denk getireceğim. Ve benim şu gösteren oklarım şurası sıfırı gösterecek. Şu giden yeri de yer giden kol yoluyla da ben şu arada kalan açının derecesini öğrenebileceğim. Şimdi açılar açı şapkası veya demiş şöyle bir şapka veya açı sembolüyle, yani şöyle bir aslında şunun aynısı. Bununla gösterilebiliyor. Açıların bir köşesi, iki tane de kolu vardır demiş. Bunu bu şekilde öğrendikten sonra ben açılarımın bazı çeşitleri var.
Hatta size açı çeşitlerine geçmeden önce nasıl ölçebiliriz açıları onu bir göstereyim şöyle. Mesela şöyle ilitkimi alıyorum. Şu nokta 0 olan yere şöyle getirip koyuyorum. Kesişme noktamı, yani başlangıç noktamı. Ondan sonra şu gördüğünüz alt kol var ya, bunu bu şekilde bırakıyorum. Yani bu kısma denk getiriyorum. Ve ikinci kolumla da gittiği yerin sayısına bakarak bu açıyı belirleyebiliyorum. Bakın bakalım hangi sayıya denk geliyor? 40'a. O zaman benim buradaki açım kaç dereceymiş? 40 dereceymiş. Şöyle üzerine de bir küçük derece anlamında nokta koyuyorum. Peki öğretmenim, bu her zaman böyle 40, 80, 120, 160 gibi, 60, 70, 110 gibi değişik sayılar alabilir mi? Elbette alabilir. Ama benim bunu bir sınırlandırmam lazım. Nasıl sınırlandırıyorum onu da dar açı, dik açı, geniş açı ve doğru açı şeklinde ben bunu isimlendiriyorum. Peki nedir bu dar açı, dik açı, geniş açı ve doğru açı? Şimdi şöyle küçük tüyolar vereyim ben size ilk önce. Daha sonra daha ayrıntılı göreceğiz. Dar açı dediğimiz, dar deyince size böyle küçük şeyler aklınıza geliyor değil mi? O zaman benim küçük olan açılarıma ben, neyden küçük ama 90'dan küçük olan açılarıma ben dar açı diyeceğim. Peki bir de demiş ki bana dik açı. Eğer benim açım tam 90'a denk gelirse o zaman ben buna ne diyeceğim? Dik açı diyeceğim. Peki bir de geniş açı demiş. Geniş açı da eğer 90'dan büyük olursa ben buna da ne diyeceğim? Geniş açı diyeceğim. Bir de bize doğru açı demiş. Ben bir önceki derslerimden az çok hatırlıyorum. Doğru deyince bir doğru çiz, direkt böyle bir şey çizeriz değil mi? O zaman benim açım direkt burada bu şekilde kalıyorsa ben buna da diyeceğim ki doğru açıdır. Hadi gelin bunları daha ayrıntılı görelim. Şöyle. Eminim beni anlayacaksınızdır. Şimdi ilk olarak dar açıdan başlamış. Benim biraz önce söylediğim gibi ölçüsü 0 ile 90 derece arasında olan açılardır demiş. Peki ben bunları ne yaptım? Tek tek ölçerek size böyle çizdim. Ama açılar illa böyle bu şekilde olmak zorunda değil. Ben böyle tersine de çizebilirim. Gene aynı mantık olur. Ne yaparız? Gene şöyle kesişme noktasını böyle alırım. Ondan sonra bir tarafını buraya düzlüğe getiririm. Ve diğer kolundan da şöyle gittiği yere bakarak ne yapabilirim? Az çok ölçüsünü öğrenebilirim. Açının ölçüsünü. Şimdi ben size tek tek uğraşmamak için ölçüp yazdım bu şekilde. Mesela bu benim ne açımdır dersem şöyle ne diyeceğim buna? Şöyle diyebilirim. CAB açısı diyebilirim. CAB açısı. CAB yazdım. Açısı demek ne demekti? Hatırlarsanız şöyle bir şapkam vardı. Eşittir kaç dereceymiş? Bakın 75 dereceymiş. Peki hadi gelin bakalım bu açımı da yazalım isterseniz. Bakın burada K, L, M. Bir kolundan başlıyorum. Köşesi kol. Kol, köşe, kol.
Ne yapıyorum? KLM. KLM ne? Açısı. Kaç dereceymiş? 45 dereceymiş. O zaman bu da nedir diyebilirim? Dar açıdır diyebilirim. Hemen gelin bunu da bir ölçelim. OSB. OSB ne? OSB açısı kaç dereceymiş? 55 derece. Hemen altından devam ediyorum. Bakın yön de değiştirebiliyor açımız. Hadi bakalım yine yazalım. MBT. MBT ne? MBT açısı kaç dereceymiş? 50 derece. 90 dereceden küçükse neydi? Dar açı. Hemen bu açımı da yazıyorum. NSH. NSH ne? NSH açısı kaç dereceymiş? 30 derece. Peki hadi gelin bakalım en son bunu da yazalım. AHM. AHM nedir? AHM açısı kaç dereceymiş? Bakın 85 derece. 85 de olsa 90'dan küçük olduğuna göre bu nedir diyebilirim? Dar açıdır diyebilirim. Dar açıyı bu şekilde öğrendiğimize göre hemen gelin sizinle beraber dik açıya geçelim. Biz dik açıya biraz önce ne demiştik hatırlıyor musunuz? Şöyle iletkimi elime alıyordum. Başlangıç noktasını kesişme noktasıyla birleştiriyordum. Şu bir kolunu şöyleliğine koyuyordum. Hatırlarsanız sıfıra koyuyordum. Ve diğer kolunu da gittiği yere bakıyordum şöyle. Bakın direkt nereye gidiyor? 90. Direkt 90'a gidiyorsa ben buna diyeceğim ki dik açı. Direkt 90'a gidiyor, dik açı. Dik açıda başka çeşit yok. Başka bir derece yok. Dik açı deyince direkt aklımıza ölçüsü 90 derece olan açılardır diyeceğiz. Bunu bu şekilde öğrendikten sonra hadi gelin bakalım çok çeşitleri olan geniş açıya. Geniş açıya da hatırlıyorsanız biz ne demiştik? 90 dereceden sonrayı gösteren. Yani kaçı? 110, 100, 110, 120, 180'e kadar gidebiliyor. Böyle açılara da biz ne diyeceğiz? Geniş açısı diyeceğiz. Yani ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasında olan açılara geniş açı. Bakın ben size şöyle güzelce çizdim. Hiç yorulmayalım diyerekten. Siz isterseniz evde tabii ki de bunu iletkilerinizle beraber çizin. Öyle derecelerini yazın. Kafanıza göre hiçbir şekilde yazmayın. Şimdi hadi gelin bu açımın ismini yazalım ilk önce. Ne yapıyordum? Kol, köşe, kol. Ne yapıyorum? A, B, C neyi? Açısı kaç dereceymiş? 120 derecedir diye biliyorum. Hemen bunu da yazıyorum. S, L, M. Ne? S, L, M ne? S, L, M açısı kaç dereceymiş? 160 derece. Hadi gelin bunu da yazalım. S, H, M. Kol, köşe, kol. S, H, M. Neyini arıyorum ben? Açısını. S, H, M açısı kaç dereceymiş? 150 derece. Bu da nedir? M, R, K. Neyi? Açısı kaç dereceymiş? Bakın 100 derece. 100 derece deyince nereye bakıyoruz? Ortaya bakıyoruz.
Aslında bunu kollarımızla da bir nevi halledebiliriz, biliyor musunuz? Mesela kolumuzu gövdemizden az ayırdığımız zaman bu koltuk altı kısmımız bize açıyı verir. Ve az ayırdığımız zaman dar açıyı, direkt karşı duvara doğru elimizi açtığımızda dik açıyı, biraz daha geniş açtığımızda geniş açıyı ve bir sonraki sayfamda da öğreneceğim gibi iki kolumu birden iki yana doğru açtığım zaman da bana neyi gösterecek? 180 derece olan doğru açımı gösterecek. Hatta inanmıyorsanız gelin şöyle ilitkimle ben bu doğru açıyı ölçeyim size şöyle. Bakın bana direkt nereyi gösteriyor? 180'i gösteriyor. Bir kolum 0'ı gösterecekti. Diğer kolumun yardımıyla ben açımın ölçüsünü öğrenebiliyordum. Direkt nereyi gösteriyor? 180 dereceyi gösteriyor. O zaman ölçüsü 180 derece olan açılara da ben ne diyormuşum? Doğru açı. Tekrar tekrarlıyorum. Ölçüsü, isterseniz şöyle sayfadan da tekrardan size göstereyim. Hatta bunlarla hiç uğraşmayalım. Şöyle direkt şundan isimlendirelim size tekrar. Biz ne demiştik? Ölçüsü 0 ile 90 derece arasındaysa neydi? Dar açı. Ölçüsü direkt 90 derece ise neydi? Dik açı. Ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasındaysa neydi? Geniş açı. Şöyle arasında diyelim, karıştırmayalım. Arasında, arasında. Ve eğer 180 derece, tam 180 derecede denk geliyorsa neydi? Doğru açıydı. Bunu da öğrendikten sonra isterseniz <laughs> istemeseniz de kalacağız böyle. Sizin için bir etkinlik daha yapmayı planlıyorum. Bir sonraki videomda büyük ihtimal açılarla ilgili bir etkinlik yaparız. Umarım öğrenmişsinizdir. Bir sıkıntınız varsa lütfen yoruma eklemeyi veya WhatsApp'tan bana ulaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.